Merhaba sevgili YouTube takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz efendim. Yine yeniden sizlerle birlikteyiz ve efendim bugün sizlere bin otuz yedi metrekare alandan oluşan bir adet arsamızın tanıtımı için gelmiş bulunmaktayız. Efendim hemen kadastro yolunun üstünde bulunuyoruz ve kapının girişindeyiz. Kadastro yoluna bitişik olan bu arsamızın evet alanlarını sizlere göstermek için arsanın içine girmiş bulunmaktayız. yüzde kırk imar var efendim köylerde. Balıkesir Gönen, e, Gönen'in altı kilometre uzaklığında bulunan bir köyümüzde bulunuyor bu yerimiz, mahallemizde bulunuyor. Ve sınırlarını görmüş, gördüğünüz gibi sınırlar, evet, e, direklerin ileriye doğru böyle döndüğünü ve buradan da döndüğünde tamamlandığını görüyoruz. Hemen duvarın dibinde bir adet çeşmemiz var. Burada su var. Elektrik yan binalarda var. Zaten görmüş olduğunuz imar şeklinde burada iki buçuk kat imar evet yapabilirsiniz. Güzel bir villa kondurabilirsiniz. Çok güzel bir ev yapabilirsiniz. Harika bir hobi bahçesi. Buradan girişte bir otopark oluşturabilirsiniz ve etrafını meyve bahçelerini, evet meyve bahçesiyle donatabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Yani benim bir köyde evim olsun, ben de bir köyde bir arsa almak istiyorum diyorsanız sizlere cazip, sizlere uyabilir. Efendim e, bunu ekranlara taşıyoruz sevgili takipçilerimiz. Toplamda bin kırk yedi metre, yüzde kırk imar, iki buçuk kat imarlı. Ve efendim iç açıklamada bütün detaylar yazıyor. İç açıklamada detayları lütfen okuyunuz. Fiyatlarını sahipleri belirliyor. Israrla bunu söylüyorum efendim. Lütfen tepkilerinizi yorum yaparken e, karşılıklı saygı çerçevesinde, çerçevesinde yapmanızı rica ediyorum. E, bir sisteminiz olursa fiyatlarla ilgili lütfen sahiplerine daha uygun fiyata vermesi gerektiğini veya işte taleplerinizi, düşüncelerinizi, sistemlerinizi yorumda yapabilirsiniz sevgili takipçilerimiz. Efendim detaylı bilgi için telefonlarımız ekranlarda geçiyor. Bizlere ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi alabilirsiniz. Fiyatları iç açıklamada var. Kanalımıza abone olmayı unutmuyorsunuz. Beğenileriniz için şimdiden teşekkür ediyor. Hepinize her neredeyseniz saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Destan ailesi olarak Allah'a emanet olun efendim.